Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kim var? Arkadaşım. Lan.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Evet. Ben de selamun aleyküm diyorum. Ve bugün ne oynuyoruz? Sen söyle kanka.
Toilet Tower Defense oynuyoruz ben.
Evet. Toilet Tower Defense. Ama Time Factory'yi yenebilir miyiz? <laughs> Bilmiyorum.
Yeneriz kanka, yeneriz. Biz kaç kere yendik seninle.
Evet.
Oho, ne işler var. Oo, neler var neler.
Neyse hadi. Zaman kaybetmeden hemen.
Kanka sen ilk önce Titan...
Ne?
Kanka sen ilk önce Titan Glockman'leri bir donat. Ha, donatmışsın zaten. Onun yanına bir tane de Titan Speakerman sat. Aa, satmıştın sen onu, doğru.
Oğlum ben şeyi de sattım.
Sen satmıştın.
Neydi onun adı? Old Godly'yi de sattım ben.
Ha, tamam. Çocuk.
Neyse dur.
Beni döverim.
Ben giriyorum.
Kanka gel. Gir kanka. Ben girdim.
Hemen girdik, yes. Şimdi girmesini bekleyeceğiz.
Aa.
Bir saniye ben bir şarjımı alıp geliyorum.
Kanka Kanka.
Şarj nerede lan?
Ama boş ver.
Bir saniye. Evet devam ediyoruz.
Kanka.
Ne oldu kanka?
Kanka otuz çift verelim mi?
Auto gibi verdi orada kadar. Ben bu arada Santa koymayı unutmuşum.
Tamam, dört tane oldu mu? Ne?
San Santa koymayı unuttum ben.
Altı. Benim Rose farmım var ama hiç kullanmıyorum. Onu satsam mı acaba?
Satma lan. Bir şey maxlayamazsın.
Sıkıntı yok kanka bende. Bende para sıkıntı yok. Ünitler güzel. Biraz fakirlik işi ama.
Tamam.
Ünitler güzel yani kanka. İşleri iyi.
Güzel. Güzel güzel. Evet. Dur lan ben şu kamerayı şöyle alayım.
Kanka bu arada ben sana bir şey e, sana bir şey vereyim, e, söyleyeyim mi? E, şey, teori gibi bir şey.
Söyle kanka.
Şey, sen e, şey, e, Green lazerin yoksa Legendary olan e, on elmaslık e, lazerden kamerameni alabilirsin. Şey, Green lazerle aynı şeyi yapıyor ama daha az hasar vuruyor.
Green Laser'la aynı şey yapmıyor kanka. Green Laser yavaşlatıyor.
Yani Green Laser yavaş, yavaşlatıyor ama daha güçlü Green Laser'ın bu bir nevi. Aslında.
Evet. Öyle de.
Yani birazcık daha küçük. Birazcık daha kötüsü yani, ne diyeyim. İki tane daha şey aslında
Lan o da. Kanka altı gibi kaba. Kanka altı gibi kaba unutmuşum ben.
Aa, doğru lan. Kanka biz sıçtık. Ya aman tövbe estağfurullah da.
Yok. Tövbe tövbe.
Böyle
Tamam tamam.
biraz
Hallettik. Hallettik.
ama Hallettik hallettik. Tamam tamam.
Ben şunu koymamla birlikte hallettik.
Tamam. Benim oyun kasıyor şu an kardeş.
Benim biraz çok az bir şey kasıyor. Kasmıyor diyebilirim yani.
Yani benim de yani anladın mı? Şöyle e, tuvaletler bazen ışınlanıyor yani öyle diyeyim. Mesela D J tuvalet burada, buraya ışınlanıyor biraz. Öyle donuyor. Çünkü benim orada internet az var. Şu an kendi odamdayım. Ama evimde internet bol bol. Bol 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 bol. Bol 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 bol.
Bre bre.
Ben şuraya, ben şuraya bir tane daha fatura koydum kanka, seninkinin yanında hallediyoruz.
Tamam.
Okey.
Bundan sonrası çok önemli değil zaten. Hallederiz bundan sonra.
Hallederiz.
Cat tuvalet gelirse birazcık sıkıntı.
Şimdi boss tuvaleti yeniliyoruz.
Tamam.
Kanka ben şuraya green laser işi görmesi için birazcık şu lazerden koyayım.
Lazerden koy kanka.
Ee, yani
Bu lazer gun kameramanı seviyorum ben. Güzel bir şey.
ben, ben kanka güzel, e, hasarı fazla aslında, fark ettin mi? E, yüzden e, bin beş yüz vuruyor maxladığında. İyi bu arada.
İyi ama Green Laser daha fazla vuruyor ha, haberin olsun.
Bilmiyorum kanka, mal değilim herhalde yani. E, değil mi yani?
Nereden biliyorsun?
Haberim var.
Green Laser aldın mı?
Hayır. Ama biliyorum. Bak mesela şu an e, şey, daha düştü şeyi. Cooldown. Sıfır dörde düştü.
Evet. Bu kaç? Aa, cooldown biraz daha şey, evet.
Hı hı. Cooldown'u biraz daha iyi aslında.
Dur bakalım. Şu santaları ben yükselteyim şöyle. Oy!
Kanka biliyor musun, ben ilk, ilk şapkan kameramanı aldığımda şöyle sanmıştım. Şey, şey şöyle nasıl diyeyim. Ee, böyle pompalısı var elinde, tuvaletlere pompalı sıkıyor. Ee, cooldown'u iki falan diye düşünüyordum. Ama değilmiş. Bir ara arkadaşımız bir tane arkadaş da girmişti.
Yok lan.
Sonra o koydu bundan. Sonra şey oldu işte. Ne diyeyim? Ne diyeyim? Kanka ondan kaldım, ondan şey oldu sonra aldım.
Oğlum.
Ona takıldım.
Kanka bir şey fark ettin mi? Bunlar faturalar var ya.
Ha.
Bazen yeşil atıyorlar.
Evet, fark ettim bunu bazı.
Onlar da tek atıyor yani, öyle söyleyeyim.
Kanka ben bunu biraz şey yaptım. Upgrade'ledim.
Sen upgrade upgrade de upgrade değil söyleyemiyorum ya. İyi o zaman, upgrade değilse iyidir. Ben şu Santa'ları yükselteyim de.
Upgrade'ledim. Kanka
Aa, cat tuvalet kaçıyor.
Kanka benim oyun dondu şu an, haberin olsun. İnternet çekmiyor.
Bana donmadı kanka.
Ha şimdi geldi. Şimdi geldi. Geliyor.
Kanka ben sen birazcık geride dur bari.
Kanka şu an
Şey olmasın.
kasmasın.
Ha, kasa oyun falan at atmasın. Dual Blade tamam, hallederiz bunları.
Hallederiz. Ama ben şu an susuyorum ve izliyorum.
Tamam. Arkadaşlar ben şu ma şu Santa'ları maxlayalım. Öyle gelelim. Evet arkadaşlar. Böyle bir durumla karşılaştık. Santa'ları maxlıyorum şu anda. Bir tanesini kaldı.
Kanka ben şuradaki tapuları sileyim mi?
Kanka. Sil sil.
Tapuları sileyim şuradaki.
Şunları alabilirsek zaten daha da bir şey istemiyorum.
Ya. Ay tapuları. Kanka şimdi sıkıntı daha büyük bak. Lazerden kameraman bile az halletmiş. Yok halletmedi bile. Şimdi bekle.
Tamam.
Şimdi benim şunu koymam lazım.
Sen halledebilir misin orayı?
Bak. Oha. Hemen de yapamazsın kardeş. Ama kardeş. Yapamazsın ama ya. Kardeş bunu bana yapamazsın ya.
Mecbur bunu koyacağım.
Kanka hallettik bence ya.
Hallettik. Tamam.
Tamam sildim şu an.
Tamam.
Rose Farm'dan aldım. Paramı da.
Okey.
Bir tane daha Rose Farm koyayım da sıkıntı olursa.
Evet. Arkadaşlar maxladım ben Santa'sı. Sant Santa'sı. Aynen Santa'sı. Santa'yı. Konuşamıyorum artık.
Şuraya iki tane daha yeni şey koydum kanka. Ve fatura koydum.
Tamam.
Fatura diyorum neden? Çünkü sen öyle diyorsun. O zaman yok. Future yoksa.
Yeşil mi attı lan?
Fatura. Fatura.
Dedim dedim.
Ya Amerika'ya gidince fatura mı diyeceksin ne yapıyorsun ha?
Aynen fatura ödeyeceğiz.
Kanka o Amerika'da başka anlama gelebilir. Seni bütün akşama kadar döverler. Sopayla Amerika'ya gidersen.
Niye?
Haberin olsun. Tel gibi. Kanka başka anlamlar olabiliyor benim bilmediğim. Bilmiyorum. Ama anlamında zaten. Belki başka bir anlamı var.
Neyse çok da önemli değil.
Amerika'da Amerika'da faturanın belki başka bir anlamı var. Kötü anlamı var.
Olabilir.
Orada seni döverler.
Olabilir. Siz de yapmayın arkadaşlar.
Belki çok Kardeşler beni dövmeyin. Bir dakika benim telefon çalıyor.
D B D D D D. <laughs>
Kanka benim ilk koyduğum faturayı ben şu an üç level yaptım. Ya bunu iyi hallediyor. <laughs> Kendisi boşalıyor bile. Sen büyüdüğünde şey, şeyin yerini mi alacaksın? Ee, Green Laser'in yerini mi alacaksın? Ay abi. Ay kuzum. Ay abi.
Ne diyorsun oğlum?
Kendimle utanmaya başladım dostum. Çok fazla video kelimesi kullanıyorum.
Bir şey diyeceğim.
Kanka.
Ben sadece bunu koyacağım. Sonrasını faturalarla dolduralım, okey?
Tamam. Kanka biliyor musun ya? Benim eskiden bir kanalım vardı.
Ne?
He, Ghost diye. Hayalet diye kanalım vardı.
Şimdi var mı?
Yok onu sildim ben kanka kanalı.
Kanka kanal, kanal aç. Arkadaşlar hemen şey yapın. Ee, Aras'ın kanalına abone olun lütfen. Birlikte videolar gelir.
A- açarsam. Açarsam yani orada ya.
Açarsa o da.
O ayrılacak. O kanal sadece
Açarsa söylerim size.
bir şey diyeceğim.
Tamam.
Kanka özel olsun şu an videoyu e, şey yapsana. Durdursana.
Tamam. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Aras bana bir şey söyledi de. Neyse siz boş verin. O kadar da önemli bir şey değil.
Önemli bir şey değil.
Hatta hiç önemli bir şey değil.
Kitaplarla alakalı.
Yani duysanız gülersiniz, öyle söyleyeyim.
Evet o yüzden anlattım.
Neyse. Kanka yenebilir miyiz diyecektim de tek atıyorlar lan.
Yeniyoruz. Yeniyoruz kanka yeniyoruz. Kanka ben faturaları biraz şey yaptım. Level up yaptım.
Tamam, ben de fatura faturaları... Sen maxladın mı hiç?
Ee, yok kanka ama maksimaya yakın gibiyim. sekiz yüz dolar yap. İki tane daha level up yap, yaparsam e,
O sırada ben o sırada ben maxlamışımdır. <laughs>
kanka senin kolay işin. Üç tane faturaya bakmak ne kadar zor biliyor musun sen?
Ne yani, ben de koyacağım. Fatura ordusu yapacağız ya buraya.
Evet işte. seksen beş tane fatura koyacağız işte.
Se ne seksen beş oğlum? Dur bekle, kaç tane koyacağız?
Kanka ben sırf güzelleştirsin diye o sefer koydum. Bak şimdi onları kesinlikle onu e, koparıp onları koparıp koparıp yoldan geçenlere satmıyorum.
Bre, bre. <laughs>
Kesinlikle. Kesinlikle bunu yapmıyorum. Kesinlikle.
Yoldan geçenlere kesinlikle mesela U F O tuvalet gibi tuvaletleri satmıyoruz kesinlikle.
Buruh buruh games. <laughs>
Kanka bir yere Endless videosu çekelim.
Endless videosu bugün gelebilir mi bilmiyorum ama bugün gelmez herhalde. Bilmiyorum.
Kanka bugün herhalde gelmez. Yani. Bugün biraz işim var.
Bugün belki yapabilirim.
Benim, benim yarın akrabalarım gelecek kanka. Sadece e, akşama, akşama gelirken belki. Akşama yani akşam e, gelmek üzere yani.
Ha.
Akşama geçmek üzere. Öyle gibi videoyu baş, başlayabiliriz belki. Bilmiyorum.
Tamam.
Tamam.
Kanka Wave, Wave çok güzel değil mi? Wave Muk. Wave. Wave'e baksana. <laughs>
Kanka, wave, wave. Hayır, hayır kanka. Sansürle wave'i. Wave'i sansürle çabuk. Ban yiyebilirsin.
Sans sansürleyemiyorum ki. Ama silebilirim videoyu.
Kanka, kanka videonun kay- kayıtlarını ayarlarken şey yaparsın, sansür koyarsın sen oraya. Yani siyah ekran ya da böyle gösteriyor ama yani bulanık bulanık gösteriyor. Öyle bir ekran koyarsın işte. Ya da kendin boyayabilirsin onları. Oh Allah'tan otuz iki oldu.
Bilmiyorum.
Az önce o hayır hayır söylemek istemiyorum.
Boş ver, boş ver. Neyse oğlum her, her YouTuber koyuyor. Biz de koysak ne? Bundan ban mı yiyeceğiz?
Kanka, kanka ben şu an zengin haberin olsun.
Zengin misin? Aa dur lan, ben fatura koymayı unuttum.
Öyle.
<laughs> Fatura koymayı unutuyorum ben.
Koydun ki kanka. Koydun ama maksimum
Dur şöyle bayağı bir fatura koyalım. Bak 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 ne oluyor?
bomba. Kanka ben bir su içmeye gidiyorum.
Okey.
E, sizi alacağım.
Ok.
Bekle.
Ne oluyor? Arkadaşlar videomuzun on beşinci san- saniye mi? on beşinci dakikadayız. Aras su içmeye gitti. Neyse ben de şu faturaları maxlayayım. Bu arada siz ne yapıyorsunuz? Hayat nasıl? Bilmiyorum. Yorumlara yazın. O sırada ara, Aras'la bizim yüzümüz. Memphis, Memphis. Bre.
Aras niye bunu koydu ben onu anlamadım. Neyse. En azından işe yarıyor. Ee, şuraya koyabiliyor muyum? Koyabiliyormuşum. Niye böyle bir şey oldu şimdi ben onu anlamadım. Tamam, şunları da hemen e, fırlamaya çalışalım. Ye fatura ailesi. Eee Toxic School'lar geldi. Neyse tamam, alırız alırız. Bir ara yapmıştık, almıştık, yine alırız.
Ben geldim. Ben
Evet arkadaşlar, Aras da geldi.
şu an suyumu aldım ve birazdan pisleteceğim.
Tamam.
Belki beş tane pisleteceğim. Nereden bilirsiniz kardeş? What's up? What's up? Sokubaş, sokubina, sokubaş, bina.
Ne diyorsun oğlum? Evet. Bir şey diyeceğim. Aras.
Sen.
San, Santalardan niye böyle üç tane koyuluyor? Neden dört beş tane falan değil de neden üç tane?
Ne? Rose mu? Rose var mı?
Rose demiyorum lan, Santa.
Santa.
Neden? Neden sadece üç tane koyuluyor? Sadece neden üç tane koyuluyor Santa'dan? Biliyor musun?
Bilmiyorum.
<laughs>
Ben sekiz, ben, ben on beş tane koyabilirim istersem.
Herhalde. Yok lan, abartma o kadar.
Yapabilirim.
on beş tane falan koyamıyorum lan, öyle değil mi?
Bilmiyorum. Kanka.
O sırada bizim koyduğumuz şeylere bakın ya.
Ben Minecraft'ta ben dostum.
Ben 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 kaç tane koymuşum? Dur bakayım. üç tane eksilt. Ee, buradan üç tane altı oluyor.
Ne?
Oğlum ben beş tane fatura koymuşum. Ya fatura dediğime bakmayın. Fuçur aslında.
Kanka, kanka Santa hangi sürümde gelmişti ve ne zaman almıştın?
Efendim. Neyi?
Söyler misin? Santa'yı.
Santa kanka yılbaşında gelmişti.
Hangi yılbaşı?
Yılba iki bin yirmi üç yılbaşında galiba.
Yılbaşı geldi kanka.
Evet, iki bin yirmi üç yılbaşında olmalı.
Ben Infected Infected Time sırasında geldi. Kanka ben şuraya bir tane lazer koyayım. Böyle maksimum. Ben bunu sıkıntı olur Kendi kendine alıyorlar.
Oğlum saniyede bir cana gidiyor lan. Neyse koymaya devam. Kanka öne öne koy, yana koyma. Sa tası lan Santa koyuyordum yanlışlıkla. Neyse.
Sıkıntı yok kanka, bir şey yok. Kanka ama dikkatli ol, santalarını patlatabilir. Roket launcher geldi.
Patlasın, bir şey olmaz ki.
Roket yirmi mi? Roket yirmi klonu geldi. Lan zaten sensiz tuvalet geldi. Ne oluyor lan burada? Wow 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 wow.
Lan yavaş. Yavaş olun. <laughs> Çok fazla geliyorlar.
Kanka şey diyeceğim.
Ve
Şu an bir tane daha fatura maxlayabilirim. O kadar bir gücüm var. Ve maxladım.
kaç tane fatura maxladın ki?
I am cool. Ne?
Kaç tane fatura maxladın ki?
Üç.
Üç tane. Tamam, benim benim neredeyse hepsi. Yok lan abartmayayım.
Nerede?
Benim benim dört tanesi max değil. Neyse arkadaşlar, bunu konuşacak zamanı zamanı değil şimdi. Bu arada video kaç dakika oldu lan?
Evet. Ve elimde duruyor.
Oğlum video video şey olmuş lan. yirmi dakika olmuş video.
Hmm, Murat arabayı sessiz aldı.
Ben mi?
Daha hiçbir şey duyamıyorum. Murat arabayı sessiz aldı.
Ha tamam tamam. Kanka yanlışlıkla aldım.
Kardeş. Kardeş. Benim bir tane santam var. Beni gruba alır mısınız? Kardeş grup senin olsun al.
Yok. <laughs>
Kardeş benim dokuz tane santam var. Beni gruba, gruba alır mısınız?
Yok. <laughs>
Ya dokuz tane santayı ne yapalım biz?
Harbiden lan.
Dört tane alalım.
Neyse. Sen benim kankamsın oğlum her, her gruba.
Kardeş benim bir tane santam var. Beni gruba alır mısınız?
Ne?
Kanka bunu ben uydurdum. Kardeş benim bir tane santam var. Beni gruba alır mısınız? Kardeş grup senin olsun lan. Grup senin olsun lan.
<laughs>
Yeter ki bizi öldürme kardeş. Bunu ben öldürdüm.
Ya mük ya.
Arkada ne oluyor lan? <laughs>
Kanka Security Guard tuvalet versus Boss tuvalet.
He.
Yani bu büyük tuvalet.
Bence boss tuvalet.
Boss tuvalet alır kanka da onun zırhı var birazcık. Ama alır yine de alır alır. Rahat alır. Olmadı ezer.
Evet, ezebilir.
Biliyorsun tuvaletlerin ezme gücü var. Tuvaletlerin ezme gücü var. Ezer valla. O kaburgalarını kırar. Deri kemik kalmaz. Ezer valla. Çok yapar adamı. Boss tuvalet.
Kanka Titan Clockman. Kanka. Ee, Titan Kameraman versus Boss Tuvalet. Siz de yoruma yazın arkadaşlar. Ne?
Kanka hangisi Titan kamera? Upgraded mı upgradesiz mi?
Upgrade'siz.
Ha, Titan kameraman alır bu arada alır. Rahat alır.
Evet alır.
Kanka şey e, e, şey tuvalet e, skibidi tuvalet yirmide e, oluyor. Boss tuvalette versus atarken sadece ro- roket tuvalet gibi bir şey gelmişti. Evet, roket tuvalet gelmişti. Onun yüzünden alamamıştı ama alırdı yani. Biliyorsun kanka bu arada ilk başta, ilk başta Titanlar çok güçlüydü kanka.
Olmasaydı alırdı, evet.
Titan kameraman de bir santim bile lazer altı çekirdeğine çok canı yanıyordu biliyorsun değil mi?
Evet bayağı.
Evet bayağı yani. Geçiriyor. Öyle yani öyle değil. Titan kameraman orada ölüyordu bu arada neredeyse ama belli etmiyor. Bu arada bir şey diyeyim mi kanka? E, O V S'de Titan kameramanın kolu koptu.
Evet ko kolu kopmuştu.
Farkında değil. Yerine takmışlar.
Kalkan ve kalkan ve kolu koptu.
Kalkanı koptu bir de kolu koptu. Parçalandı. Bu arada Skibidi tuvalet elli yedide kanka bu arada Skibidi tuvalet elli yedide şey e, bir tane Speakerman'in tuvaletini çıkarken onun tahta kalkanı vardı.
Roket Tuvalet kendini niye imha etti?
Sonra onun kalkanını yenilemişler kanka hemen sonra.
Evet.
Upgrade daha, bir tane upgrade daha yapmışlar. Yani bu e, up, e, upgrade Titan Kameraman iki sıfır var ya. O aslında upgrade Titan Kameraman üç sıfırmış.
He.
Yani bir nevi.
What the?
Yok harbi. Oh my god, I don't know that. Oh my god.
Peki alabilir miyiz? Lan alabilir.
Alırız kanka.
Alabilir miyiz diyorum ben de. Daha kırk sekize gelmişiz. Nasıl alamayız? Değil mi arkadaşlar?
Alırız ya. İki, iki tur kalmış.
Kanka ben hepsini maxlamışım ha.
Ben de maxlamadım. Paramın birik, birikmesini bekliyorum. Oha.
Kanka düşünsene şimdi yanlışlıkla şey e, Lightning Time Stop'a basıyormuşum. Maybe you got something feel you know.
Çok da bir şey olmaz oğlum. Titan Clockman şey olur. Titan Clockman'ın şeyini kullanırız.
Titan. Aa doğru. Titan Clockman'in de durdurma şeyi var.
Bre.
Kanka ben ırmağa gidiyorum. Aa! Kanka bir şey diyeceğim.
De.
Ben istemeden şu an karakterim dönüp duruyor.
Karakteri
Bıraktım ellerimi bak. Bak. Hatta iki elim de masada.
göremiyorum. Lan.
Bug'a girdi. Bug'a girdi ellerim. Şey, kul, şey, e, kumanda. Hadi durdum ama. E, çünkü e, oyun çıkma çıkma diyor. Kanka biliyor musun? Bir, e, ben ne yapmıştım biliyor musun?
Ne?
Birileriyle en kısa girmiştim. D J tuvaleti yapmıştım.
Ne?
Evet, D J tuvaleti yapmıştım.
İki, iki sıfır mı yoksa normal mi?
Şey, o, kanka e, iki sıfırı. Upgrade'ler.
Nasıl yendin lan?
Oğlum üç kişiyle girdim. E, birisinde Titan kameraman var. Bir tane Titan Speakerman. Bir de e, bir, onun bir tane arkadaşı var. O beni görmezden geliyor. Arkadaşı olur mu diye soruyor. S L M alt uzak duruyor. E, yüzüme bakmıyor lan. Onun arkadaşına sordum. E, şey belki istemiyor. E tamam yüzüme söyleyebilir ama dedi. Büyük laf attı.
Bruh.
Rich Knight. Sigma, Sigma, Sigma. Kanka bir şey geldi bu arada. Michael Tyson geldi.
Gelsin gelsin. Şu Titan Clockman'ın beyaz alanına girdiği an basacağım.
Kanka ben bence şu an bunları last'a almalıyız, haberin olsun.
Niye lan?
Çünkü aa doğru lan. Şimdi aldık ki.
Alsan da bir şey olmaz ki.
Sanki tuvaleti aldık ki kanka o yüzden. Ben de birazdan Lightning Time Stop'u kullanayım şimdi. Kanka.
Kullan kullan hemen kullan. Gerek kalmadı.
Kanka ne yapalım?
Lobi lobi.
Tamam.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Ben senden geleyim.
Hediyem varsa gelmiştir artık. Neyse. Hadi görüşürüz.